Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Annem bir şey demek ister misin? He? <laughs> De ki hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz de. Uyandık ve hazırlıklara başladık. Şöyle, e, bunu biliyorsunuz Burak almıştı. Böyle sürgülü bir tane kap. Şimdi ben dün akşam ne yaptım onu göstereyim size. Buraları hep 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 doldurdum. Yıkadık bunları. Bir kısmı tabii ev eşyaları da bir kısmı, e, çoğu e, yani köy evine gidecek şeyler. Mesela şunlar, şunlar falan filan. Ben şimdi bunların hepsini alıp bir güzel buraya koyacağım. <laughs> Koyabildiğim kadar koyacağım arkadaşlar. Bunları hemencecik elimde yıkadım. Bu seti biliyorsunuz zaten. Bunları hemen elimde yıkadım az önce. Bunları şimdi hepsini buraya dolduracağım. Ondan sonra direkt akşam yemeği hazırlığı yapacağım. Yani e, çok pratik bir şey yapacağım. Ke- kepekli makarna var evde. Onu yaparım. Böyle güzel bir sos yaparım ona. E, muhtemelen şu salçalı, kremalı, kaşarlı, maydanozlu bir sos yapıyorum ya, onu yaparım. Oraya götürmeyi planlıyoruz. Hatta bizim elektrikli ocağı da götürürüz. Orada yemeğimizi falan akşam ısıtır, direkt yeriz. Yani daha hızlı eve gelmemize gerek kalmayacak böylelikle. Rahatlıkla orada bayağı bir iş halledebiliriz gibimize geldi. Ben şimdi bunların hepsini kaldıracağım. Ondan sonra yemeği hazırlayacağım. E, Burak'ın da birkaç görüşmesi var. E, onları halledecek. Allah'tan erken aldı. Yani sabah aldı görüşmelerini. Onları halletsin. Ondan sonra biz de artık eve doğru geçeceğiz. Evet, bakın bu şekilde bunu doldurdum. Aralarına böyle birazcık yıkadığım bezlerden falan da koydum ki şey olsun, böyle camlar çok çok birbirine değmesin. Daha güvenli olsun, sonuçta arabayla yolculuk yapacağız. Evet, bunu şimdi böyle ayarladım. Yani aslında doldurmak istediğim her şeyi doldurdum. Tabii oda daha dolu, yani orada daha eşyalar var ama onları önümüzdeki günler böyle yavaş yavaş götüreceğim inşallah. Öyle öyle bitireceğiz. E şimdi şunu da alayım. Bu diğerleri de normal evin eşyaları. Bunları da şimdi kaldıracağım ve akşam yemeği için hazırlıklara başlayacağım.
Evet, biz çıktık değil mi annem? <laughs> Canım canım canım. Ben hemen yemeği hallettim. Size gösteririm varınca inşallah ne yaptığımı. Böyle yine söylediğim gibi soslu moslu bir şey yaptım. Evet, evi toparladık. Her şeyi indir, şey yap, hazırla falan derken hemen burayı da hazırladık. Şimdi Burak hemen bize bir ara öğün almaya gitti. Oradayken böyle ara öğün falan canımız bir şey ister diye. Ondan sonra inşallah eve doğru geçeceğiz. Eymen Burak, uyudun uyandın değil mi? Bu arada yine şöyle e, kuru mama aldık arkadaşlar yanımıza. Böyle e, büyük paket alana kadar ben böyle balımla bademin mamalarından <laughs> götürüyorum. Bir de e, yaş mama vardı zaten. O yüzden ondan tekrar almadık. Ne oldu? Onlara vereceğiz, onlar yiyecek, biz de izleyeceğiz mi anne? He? Tekrar bakmak ister misin kedilere? Üç tane farklı kedi vardı. Bir tane griydi, bir tane böyle sarı e, beyazdı. Oo. <laughs> Bir tane de siyahtı değil mi?
Selamünaleyküm. Aleyküm.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar bakın orada tavuklar var. Şimdi birkaç da insan var diye çekmiyorum. Ben hemen burayı şöyle bebek arabasına oturtturdum. Şöyle kafamızı biraz açalım. Heh. Birazcık şöyle gezdireyim. Hava da güzel aslında. Yani öyle çok buz gibi bir hava değil. Şimdi bakın şu ileriye biz e, köpek mamalarını koymuştuk. Yani köpek mamasını dediğim biliyorsunuz tavuk mavuk bir şeyler kemik vardı. Onları koymuştuk. Şimdi oraya bakacağım. Acaba bitirmişler mi? Var mı daha bilmiyorum ama Burak şey dedi. E, dün akşam çıkmadan yine yaş mama falan katmıştık kediler. Onlar bitirmiş. Bir de buraya bakalım bakalım. Hiç kemik kalmamış. Birkaç tane domates falan var. <laughs> Ben böyle evdeki yemekleri bir araya getirince bütün o kemikleri falan yemişler. Bunlar kalmış. Sanırım sudan da içmişler. Bayağı doldurmuştum çünkü en üstte bunlar. İyi bari. Ne oldu annem? Evet. Şimdi gidelim. Kedilere tekrar mama koyacağım. Ondan sonra artık işleri koyulalım. Değil mi? Hemen bura. Evet, sen ses çıkarınca gözün kapalı olur.
Hadi öpücük yolla.
Mua!
<laughs> Evet, geldik. Eymen buraya şimdilik böyle koyduk. Biraz ısınmaya başladı ama yine de böyle bir takılsın biraz. Burası da bu şekilde.
Evet.
Bu arada bugün niyetim ne biliyor musunuz? Şu dolaplarımı kaplamak. Bunları artık beyaza kaplamak istiyorum. Şu ikisini, bir de şu ikisini.
Benim niyetim de köpük yapmak.
<laughs> Arkadan bu arada sürekli oyuncak sesi geliyor, kusura bakmayın. Evet, bir de bunları yerleştirmek elimden geldiğince. Bakalım artık. Bu arada şu ışıkları da getirdim ama bugün e, hemencecik koymam. Çünkü buraya falan raf düşünüyorum baharatlar için. O zaman bakacağım artık hangisini nereye yapıştırırım diye. Evet, başlayalım. Evet, şimdi bakın. Şöyle paspasları getirdim. Bunu biliyorsunuz zaten alışveriş videomda göstermiştim. Bunları yıkadım hep. Bu şekilde şimdi buraya sereceğim. Ki bunu da buraya yapayım.
Baba, benim oğluşum.
Şimdi şöyle yapayım.
Baba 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 baba. Evet.
Ha, ben çok güzel oldu. Şimdi böyle koydum ama belki şöyle kenardan yapayım.
Oo, bakayım.
Şöyle de yapabilirim. Ama aslında şöyle yapayım.
Çapraz da olabilir.
Şöyle mi?
Lavaboya doğru, evet.
Bakayım.
<clears throat>
Böyle de olur aynen.
Evet, çok güzel oldu.
Evet. Hatta şöyle tam göstereyim size. Bakın bu şekilde oldu. Valla ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi şöyle şurayı kapatalım. Ee, ben örtüyü getirmiştim. Bakın şu örtüyü. Onu hemen yukarıya sereceğim. Yukarıda o işimi halledeceğim. Bu kilimi de yıkadım. Bunu da oraya sermeyi planlıyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Şuraya da bir tahta getirdik. Bakalım inşallah olursa o tahtaları daha kaplamam lazım. Yani bunları daha beyaza kaplayacağım ama onlar için daha folyo almamız gerek. Şimdilik sadece oluyor mu ona bakacağız.
Gençler, soba bitti çok şükür. Şöyle orada biraz hava vardı. Şu anda biraz daha gözüküyor hatta ama olabildiğince ben orayı kapattım. Ondan sonra şöyle ayrım noktalarına alüminyum folyo, özel sobalar için ince böyle onlardan çektim şu şekilde. Evet Sultanım, çok heyecanlıyım.
Vallahi ben de. Ben daha hiçbir şey yapamadım. Eymen burayla ilgileniyorum.
Evet, Sultanım Eymen Buğra ile ilgileniyor. Şimdi ben şöyle şunu önce bir koyayım. Gençler, öncelikle biraz aşağı karton koydum. Biraz da çam, şöyle ince çam ağaçlarından koydum. Önce bunu biraz yakacağım. Ondan sonra meşe odunu atacağım içine. E, altta dediğim gibi kartonlar var. Tutuşturmak için de bu mangal tutuşturucuları sıvılar var ya. Biraz ondan döküp yakacağım inşallah. Bakalım sonra sobamızı yakıp ısınacağız.
Merakla bekliyoruz. <laughs>
Şimdi.
Bu arada ben ilk kez böyle işte hani soba falan yakımını göreceğim.
Ben de yani gördüm ama ben ilk defa kendim yakıyorum. Bakalım.
Bir de ilk kez sanırım ben, ben hiç soba yani keyfi çıkarmadık. <laughs>
<laughs> Şöyle birazcık şuralara dökeyim.
Sadece köyde babaannemde normal böyle şey var.
Vallahi
Ne deniyor ona? Taştan böyle hani şömine gibi. Ama yani hiç böyle kendim sobada bir şey yapmadık.
evet. Son zamanlarda haberlerde okuyorum. İnsanlar böyle sobayı yakmak için kolonya, benzin falan kullanıyorlar. Bir alevleniyor. Böyle bayağı bir zehirleniyorlar falan. Kötü bir şey oluyor. Sakın öyle bir şey yapmaya kalkmayın. Bunlar böyle mangallık olduğu için ben bundan kullanıyorum. Hadi bismillah.
Bir şey olmaz değil mi? Bismillah. Nasıl yakacağını biliyorsun değil mi?
Ya biliyorum ya, sonuçta mangal da yakıyorum ben ama şimdi bunu önce dediğim gibi şunları tutuşturalım ki ondan sonra meşeleri atalım. Şurası açık kalacak hava alsın diye.
Hı hı.
Hava alacak. Sonra yandıktan sonra da inşallah şeyleri atacağız.
Tamam, hadi bakalım. Bakın burada minik minik görüyorsunuz. <laughs>
Evet, bak burayı açabilirim şöyle.
Evet.
Şöyle biraz yansın bakalım.
Vallahi sobamız yanıyor arkadaşlar. Bakın. Ay, bu sıcaklık var ya, size anlatamam. Şimdi ben ne yaptım? Çok bir şey yapamadım. Biraz Eymen burayı dolaştırdım. Şimdi Burak dolaştırıyor. Aslında uyuyor ama... E, ay.
<laughs> Baktım güzel güzel uyuyor, rahatsız etmeyeyim dedim.
Hani çocuğu dolaştırıyordun? Neyse. Evet, şimdi ne yaptık arkadaşlar biz? Şöyle bir tane tahtamız vardı. Bunu buraya koyduk, biliyorum şu an çok böyle şey duruyor. Ee, biz şey yapacağız. Bunu engelleyen şurası. Şurayı Burak testereyle kesecek ve bunu tam sabitleyeceğiz. Yani şuraya kadar gelecek. Tamamen burayı kaplayacak. O yüzden burası şu an şimdilik böyle önde duruyor. Şu kenarı birazcık kesebiliriz ama belki kesmeye de biliriz. Bana biraz böyle nasıl diyeyim tezgah görevi göre, görür. Ve bunu beyaza kaplayacağız. Yani bu böyle bu renkte kalmayacak inşallah. Yani şimdilik böyle duruyor. Orada da bir delik var. <laughs> Orayı da kapatacağız. Hiçbir e, şeylik yok. Yani inşallah çok güzel olacak sonunda. Ya şöyle biz buraya şimdi ekstra böyle ahşaplar mahşaplar bir şeyler almak istemedik. Evde e, bizim çamaşır odasında e, şey vardı, ne deniyor? Üstlerde raflar vardı. Orayı biz çıkarttırdık çünkü kurutma koyduk. Onların şu e, tahtalarını getirdik arkadaşlar. Onlarla böyle birleştirdik. Mesela bakın şurada iki tane tekli var. Şurada bir tane büyük var. Bunları böyle birleştirerekten, folyo ile kaplataraktan inşallah işimizi halletmiş olacağız. Masrafsız bir şekilde.
Elektrikli ocağımı şimdilik buraya koydum. Ondan sonra şimdi şu kaplama işine geçeceğim. Buraları bir kaplayayım diyorum. İlk önce şey yapacağım. Bakın. Şuraları falan çıkaracağım. Şu dolapların kulplarını da çıkaracağım. Bunları direkt kaplayacağım.
Hayatım bunu kullanırsın.
Folyomu da gösteririm size.
Böyle.
Aa evet. Tamam.
Tamam mı?
Ondan sonra e, size de gösteririm son halini. Gerçekten merak ediyorum güzel olacak mı diye. Allah'ım, izlediğim videolardaki gibi yapayım derken yapamadım. Sonra kendi yöntemimle yaptım ilk kapağımı arkadaşlar. Valla bence çok güzel oldu. Bence çok güzel yaptım ha.
Çok çok.
Şimdi diğer küçük kapağı yapacağım. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Şu büyük kapaklarda sorun ne biliyor musunuz? Resmen folyomun eni yetmiyor. Bakın. Yani şöyle göstereyim. Küçük kalıyor. O yüzden yarı yarı yapmam lazım. Az önce bir, te- bir tane yaptım böyle yarı yarı. Ama e, üstüne yapıştırdığım için tuhaf durdu. Onu çekeceğim. Tekrardan bu büyüklere yapacağım da. Şimdi ilk önce küçüklere halledeyim. Ondan sonra büyüklere geçerim. Evet. Ama kendi yöntemimi yapacağım ya. Birkaç folyo kaplama şeyini e, nasıl diyeyim izledim. Öyle yapayım dedim. Resmen bocaladım yani. Neyse, öğreniyoruz. İlk kez kaplıyorum sonuçta. <laughs> Hadi bakalım. Evet, yeni mutfak dolaplarıma bakın. Gerçekten bence müthiş oldu. Çok çok beğendim. Yani beyaz apayrı bir yakıştı. Hatta yani e, şurayı göstereyim size, aynı. Yani şu beyazlık olsun ya da nasıl diyeyim o kulplar olsun apayrı. Çok beğendim. Evet. Bu arada aslında şunu, yani şu e, şeyi beyaz kaplamak istiyordum. Ama şu an böyle görünce şey düşündüm. Şurası şimdi çelik. O aynı renkte gidiyor. Şu fırının şeyleri falan da aynı renkte gidiyor. Bunu aynı renk bırakacağım. Yani bu kendi renginde kalacak. Bunu sadece keseceğiz falan filan. Buraya ayarlayacağız. Böyle tam, yani şunun şurada olmasını istiyorum. Şurayı kapatsın istiyorum. Bu da hani ona göre tam olsun istiyorum. Bakalım inşallah onu da yaparsak şu fazla çıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Ondan sonra yani burası müthiş olur. Evet, şimdi ben ne yapacağım? Hemen yukarıda şu yatak örtümü bir seremedim. Onu bir sereyim. Ondan sonra buradaki mutfak eşyalarını elimden geldiğince dizmeye çalışacağım. Evet, yatak örtümü serdim ve o kadar tatlı oldu ki. Böyle rengarenk. Şuraya bir de bu peluş yastıklarımdan koydum. Ee, buraya da şu kilimi attım şimdilik şöyle. Ee, burayı daha fazla şimdi bir şey yapmayacağım. Süsleme püsleme falan bunlar gerçekten sonra gelecek. Onları zaten ev turunda, yani en son her şey bittikten sonra detaylı bir şekilde göreceksiniz. Ben şimdi aşağı iniyorum. Mutfağımı yerleştiriyorum elimden geldiğince. Tabii ki mutfakta sürekli bir değişiklikler olacak. Çünkü sürekli eşya gelecek. Ee, o yüzden şimdilik böyle bir yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Hadi aşağı inelim. Evet, bütün o plastik kutunun içinde olan her şeyi şimdilik yerleştirdim. Zaten dediğim gibi bu benim son böyle şeyim değil. E, şimdilik böyle koydum.
Evet.
Hoş geldiniz. <laughs> Bakın burayı böyle yaptım. Burayı muhtemelen böyle de bırakırım. Burada böyle yemek için ya da sunumluk için gereken her şeyi koydum. İşte tabaklarımız, büyükler, küçükler. Böyle bir tane düzenleyici koydum ki hani alması kolay olsun. Böyle üst üste koyunca çok gıcık oluyor. Buraya işte çorba kaselerimizi, normal böyle reçel koymak için, yoğurt koymak için olan kaselerimizi koyduk. Bir de şöyle kayık tabaklarım vardı. Bunları koydum arkadaşlar. Buraya şu plastik kaplarımı koydum. Paslanmaz e, süzgecimi koydum. Burada daha çok çok yer var. Bayağı bir eşyamı alacak burası. E, ama şu an dediğim gibi onlar böyle gıdım gıdım aldığım için e, kaldı tabii ki.
Buraya bir düzenleyici almam lazım arkadaşlar. Şimdi ilk önce böyle bir koydum ama böyle kalmayacak. Görüyorsunuz burada bayağı bir yer var. Buraya bir tane düzenleyici almam lazım. Ee, ama benim aldıklarım buraya çok büyük geldi. Yani birazcık dışa fışkırdı. Onların biraz daha küçükleri oluyor. Onlardan alacağım. Ondan sonra burada daha güzel bir düzen oluşturabilirim. Tabii böyle de düzenli duruyor ama dolapları çok iyi şekilde kullanmak istiyorum. Yani her yerini kullanmak istiyorum. Ve bu üst bölge bence çok önemli. Değil mi? <laughs> Canlarım benim. O yüzden şimdilik böyle koydum ama dediğim gibi burası değişecek. Şu alta da bir şey koymadım aslında. Şu düzenleyicileri şimdilik koydum. Bir de şöyle e, rendemi koydum. O kadar. Ama tabii onlar dediğim gibi değişecek arkadaşlar. Bunları da böyle yaptım. Böyle yemek yaparken e, bu mutfak setimi tamamen bir tanesine koydum. Buna da böyle işte nasıl diyeyim fırçasıdır, maşasıdır, bıçağımdır, böyle soyacak falan, bunların hepsini çırpıcı koydum. E, şurada da bunları böyle temiz bir beze sarmıştım. Yeni böyle çatal bıçak setim var biliyorsunuz. Bunları bir tane kutu ayarlayacağım bunlara. Oraya koyacağım. Burada kalmasını istemiyorum. Çünkü içinde böyle çay, e, ne deniyor ona? Çay. Çay kaşıkları da var. <laughs> Evet. Valla benim işlerim bugünlük bitti biliyor musun?
Hey maşallah be.
Vallahi hey maşallah, hey maşallah.
Kim tuttu seni be? Kim tutar?
Yukarıyı gördün mü? Bence yukarıya bir çık.
Bakayım mı?
Çık. Tepkini, tepkini duymak istiyorum.
Vay anasını be.
<laughs> Ay.
Nasıl olmuş hatun ya?
Çok güzel oldu değil mi?
Vallahi bura artık olmuş, bitmiş yani.
Yok, oraya daha ben süslemeler yapacağım.
Ha bir de şey gelecek değil mi buraya? Çekmece gelecek.
Çekmece falan filan ısıtıyoruz arkadaşlar. Valla muhteşem çalışıyor.
Acayip güzel.
İçinde kaşar falan da var. Oh, afiyetle yiyeceğiz şimdi.
Evet.
Bir de size şurayı göstereyim bakın. Şuraya askımızı astım. Bence çok tatlışka oldu. Orada güzelce ne duracak. Şimdi şurayı da kapatayım. Bu arada bakın size ne göstereceğim. Buradaki penguenleri çıkardım. Bunu e, astım. Bundan iki üç tane daha alacağım. Burada böyle iki üç tane olur. Daha güzel durur ya. O penguenler hiç olmamıştı. <laughs> Bence değil mi?
Eşkola. Ben onları nasıl severek almıştım.
Yeni köşemizdeyiz. Sadece şu an yer <laughs> değiştirdik.
Evet, ben köşeye geldim, baş köşeye.
Evet. Ben de senin yerine. <laughs> Aslında baş köşe benim dermişim.
Hayırlı olsun. <laughs> Evet.
Evet, çok yorulduk bugün ya.
Canım benim.
Gerçekten yani evet, çok çok güzel yani folyoyla kapladık mutfağı.
Ama değdi ya, güzeldi. Yani bayağı bir iş hallettik.
O benim çok gözümde büyüyordu aslında.
Evet. Köpükleri bitirdik.
Evet, köpükler şimdi birkaç gün bence bir e, dursun.
İyice kurusunlar.
Aynen.
Evet. Bunlar.
Şimdi zaten birkaç gün gitmeyiz. Yani bir iki gün gitmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, benim zaten gidecek halim yok.
Evet.
Ki zaten yani bu evde de işlerim oluyor. Bu evi bari halledeyim o süreçte.
<laughs> Ben belki şeyleri hallederim, paletleri hallederim.
Ha, biliyorsunuz sedir medir falan yapmak istiyoruz.
Onların he, onların vernik işlerini hallederim. Belki hafta sonu onlar da kurur.
Ha, olabilir.
Güzel olabilir.
Belki beraber de yapabiliriz ya da belki aynen.
<coughs> Zaman kazanırız yani.
Ama ben şu önümdeki bir iki gün gitmemeyi planlıyorum arkadaşlar. Evimde işlerim var, onları <laughs> halledeceğim.
Evet.
Ee, evet, hem biraz da belki dinlenmiş olurum. Eymen Buğra için de iyi olur.
Vallahi çok yorulduk ya.
Evet.
Vallahi.
Vallahi. <laughs> Mutfağı hemen yerleştirmek istiyorum ama ya.
Ama mutfağı çok güzel yaptım dolapları.
Elimden gelse. Değil mi?
Çok hoş duruyor yani beyaz.
Hiç öyle hani e, yani şimdi şöyle söyleyeyim.
<coughs>
Yarı yarıya kapladığım belli olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Yama olduğu hiç belli olmuyor.
Tabii de zaten bu uzak, uzaktan bak girdiğin gibi bana baktığında hiçbir şey belli olmuyor.
<laughs> Yakından da çok belli olmuyorsun.
Anca he, anca gireceksin dibine de bakacaksın şöyle falan da yani o da çok zor yani.
Evet ama gerçekten güzel oldu. İlk kez kapladım, artık ne kadar iyi yapabildiysem öyle yaptım.
İyisin iyisin inşallah.
<laughs> Evet, bu videomuzun artık burada sonuna gelmiş olduk.
Umarız beğenmişsinizdir.
Umarız beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Çok seviniriz.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun gençler.